Vay amına koyayım. 4,5 yıl, tam 4,5 yıldır YouTube'da içerik yönetiyorum. Bak dikkat et, üretmiyorum, yönetiyorum. Sayısız kanal yönettim ben. Bir elin parmağını kesin geçer ama iki elinkinden çok emin değilim. 50 bine ulaşan kanalım oldu. 1000 aboneye geçen kanalım oldu. İçerik üretmeyi bırakan oldu. Ben yönettim, o üretmiyor. Ne? En sonunda dedim ki, ulan o kadar kanal içerik yönetiyorsun. Bir tane de gel kendi içeriğini yönet. Ağzıma sıçayım. Çok zor lan. Yapamıyorum kardeşim, ben elendim. Yetişemiyorum ya. Yetişemiyorum. Kanala yetişemiyorum çünkü para lazım. <laughs> Mal. Aklıma hiçbir şey gelmiyor. Oğlum kanala doğru düzgün içerik üretemiyorum lan. Bak bak bak, son bir ayda yayınladığım videoya bak. Kasım ayı boyunca sadece Stranded Deep yayınlamışım. Siz... Bir saniye. Alo kankacım, bu Stranded Deep'in ne zaman devam edeceğiz? Birinci sezonu bitirmemiz lazım. Tamam, onu bir ara şey edelim. Cuma olur. Onu bir ara şey edelim. <laughs> Hadi hadi bay bay. Let's Play bana göre değil. Kamera karşısında tek başıma oynayamıyorum. İki kişi olunca oynanıyor. Uğurlu oluyor. Canlı yayın mı yapsam, ne yapsam ya? Sen ne yapıyorsun lan? Ulan 60 tane abonem var canlı yayın. Bir saniye. 50, 59 tane abonem varmış. Canlı yayın benim neyimi anasını satayım. Bilmiyorum ya. Kararsızım. Kararsız biri olduğumu söylemiş miydim? Ben kararsız biriyim. Bu videodan sonra kanala ne olur hiçbir fikrim yok ama içerik üretmeye devam edeceğim. O konuda bankoyuz yani. Ondan yana bir derdim yok. Sadece ne yapacağımı bilmiyorum. Bulacağım, bulacağım. Bir yolunu bulacağım. Sıkıntı yok. Bir şekilde oturtacağız. Bir şeylerimizi yoluna koyacağız. Yalnız 59 kişiye açıklama yapmak da kral harekettir. Nasıl bir kralım ben be? Helal olsun lan bana. Helal lan. Dur bakalım, şuraya not almıştım. Neler yapacağıma dair. Şurada bir yerde olacak. Bir saniye. Kanal için düşündüğüm şeyleri buraya not aldım. Let's Play. Tabii ki. Ben yine Let's Play çekeceğim galiba.